Merhaba, ben Mustafa Demir. Bugün sizlere Just English dershanesi için hazırlamış olduğum YDS sorularının açıklamalarını yapacağım. YDS sınavları 2013 yılından günümüze kadar evrilse de içerik olarak hemen hemen aynı şekilde kalmıştır. Bugün öncelikle tabii bu sorulardan bir testi çözeceğiz. Bunu çözerken de YDS için kullanılabilecek bazı stratejilerden bahsedeceğim. Öncelikle ilk 6 soru kelime sorusu. Bu kelime sorularını çözerken kelimenin türü bizim açımızdan en önemli stratejidir. Öncelikle soruya değil de kelimelere, seçeneklere yoğunlaşmak bu anlamda işimizi kolaylaştırır. Birinci soruya baktığımızda seçenekleri incelersek seçeneklerin isim türü kelimelerden oluştuğunu düşünebiliriz, görebiliriz. İsim türü kelimeler cümlede bir fiilin öznesi ya da nesnesi konumundadır. Bu soruyu incelediğimizde fiilin nesnesi konumundaki ismin eksik olduğunu görebiliriz. Bu cümledeki öznemiz Etiyopya'da açlıktan ölen çocuklarla ilgili resimler. Nesne durumunda ise kuraklık, kötü hava, kötü toprak kullanımı ve aşırı nüfuslanma ifadesini tamamlayacak bir isim öbeği, isim olmalı. Seçenekleri incelersek, Etiyopya'da açlıktan ölen çocukların fotoğraflarının kuraklık, kötü toprak kullanımı ve aşırı nüfuslanmanın sonuçlarını gösterdiğini anlayabiliriz. Sonuçları anlamına gelen kelime A seçeneğindeki consequences kelimesidir. Doğru cevabımız consequences kelimesi olmalıdır. İkinci soruya geldiğimizde, ikinci soru bir fiil sorusudur. Fiil sorularını cevaplarken öncelikle fiilin cümle içerisindeki işlevlerini düşünmeliyiz. Fiilin cümle içindeki işlevi özne ve nesne arasındaki bağı kurmak, özne ile nesne ilişkisini belirlemek, kurmaktır. Bu soruda öznemiz green energy ve nesnemiz de fosil yakıtlardır. Fosil yakıtlar ve green energy arasındaki ilişki alternatif oluşturmasıdır. Yani green energy, yeşil enerji, fosil yakıt kaynaklarına, fosil yakıtlara alternatif oluşturur. Dolayısıyla if'li bir cümlede olduğunu düşündüğümüzde eğer yeşil enerji fosil yakıtlara alternatif olacaksa ya da yeşil enerji fosil yakıtların yerini alacaksa ifadesi cümleyi doğru bir şekilde tamamlayacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Üçüncü soru bir isim öbeği sorusu. İsim öbeği sorularında dikkat edilmesi gereken konulardan biri isim tamlamalarıdır. Bu soruda uranyum ile birlikte collocation, birlikte kullanımı olan bir ismi bulmamız, tespit etmemiz gerekiyor. Uranyum ile birlikte kullanılan kelime enrichment, yani uranyum zenginleştirilmesidir. And önemli bir ipucu burada. Sorunun cevaplanmasında yardımcı olacaktır. And bomb development ve bomba geliştirilmesi şeklinde. Yani and sağı solunda aynı yöne bakan iki ifade taşır. Bu iki ifadenin and'den sonraki bölümü bombaların geliştirilmesi olduğuna göre ondan önceki bölümde de uranyum zenginleştirmesi manalı bir ifade olacaktır. Dördüncü soruya geldiğimizde bir sıfat sorusu. Ancak bu soruda hangi sıfatın olacağını belirleyen ifade aslında keep fiili. Keep fiiliyle birlikte hafızaları tutmak, hafızaları nasıl tutmak? Hafızaları canlı tutmak, hafızaları keskin bir şekilde tutmak anlamına gelen ifade keep memories sharp ifadesidir. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. Sonraki soruya baktığımızda bir phrasal verb sorusudur. Phrasal verb sorularını cevaplarken tabii ki phrasal verb'lerin öncelikle ne olduğunu düşünmemiz gerekir. Phrasal verb'ler birer fiildirler ve fiiller cümlenin öznesiyle nesnesini ilişkilendiren, yani öznesiyle ve nesnesiyle anlamlı bir ilişki içerisinde bulunan kelimeler olmalıdır. Bu cümlemizde öznemiz, nitelenen özne esasen climbing, dağcılıktır. Dağcılık farklı ne ister? Different gifts dediğimizde farklı yetenekler gerektirir. Dolayısıyla farklı yetenekler gerektirir anlamını verecek kelime D seçeneğindeki call for ifadesidir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Altıncı soruya geldiğimizde ise zarf türü bir soru söz konusu. Zarf türü sözcükler diğer zarfları, sıfatları ya da fiilleri niteler. Bu soruda dominate fiilini niteleyen bir zarfa ihtiyacımız var. Bu soruyu iyice düşündüğümüzde güçlü devrim muhafızlarının domine ettiği, ama nasıl domine ettiği, çoğunlukla domine ettiği anlamı doğru olacaktır. A seçeneğinde çoğunlukla güçlü devrim muhafızlarının domine ettiği anlamını verecek olan kelime mostly ifadesi. A seçeneği doğru cevaptır. Evet, devam ediyorum. 7. soru, 8 ve 9. sorular YDS sınavında zaman sorularıdır. Fiillerle ilgili soruların bir zamanlar, iki participles dediğimiz sadeleştirilmiş durumlar ya da fiilimsiler, 3 infinitive gerund'ı içermesi çok normaldir. 7, 8 ve 9. sorularımız YDS'de bu üç tür fiil türüyle ilgilidir.
Dolayısıyla soruları incelerken öncelikle zaman, ancak aynı zamanda infinitive gerund ve sadeleştirme, yani fiilimsi ya da participle'larla ilgili bilgilerimizi düşünmeliyiz ya da onlara önem vermeliyiz. Şimdi bu soruya baktığımızda virgüle kadar olan bölüm bir sadeleştirme söz konusu olduğunu görebilirsiniz. Sadeleştirme olduğunda ortak özne olduğu varsayılır. Eğer ortak özne değilse zaten sadeleştirilmiş cümlecikte de özne korunmalıdır. Bu cümlede görülebildiği gibi virgüle kadar olan bölüm sadeleştirilmiş bölümde özne yoktur. Bu öznenin olmayışı iki cümle arasında ortak bir öznenin olduğu anlamına gelir. Yani Papa birinci cümlenin de öznesi. Tabi bu cümlenin içerisinde choose fiilini bu cümleye yerleştirirken sadeleştirmeden öncesini düşündüğümüzde bu fiilin sağında Wednesday zaman zarfından önce nesnesinin olmayışı geçişli bir fiil olan choose fiilinin edilgen çekilmesini gerektirir. Bu fiilin edilgen çekimi sadece B seçeneğinde participle yapı olarak söz konusu olan bir yapı olarak düşündüğümüzde sadece B seçeneğinde verilmiştir. Yani Roma Katolik kardinallerinin bir toplantısında çarşamba günü seçilen papa şeklinde giden bir cümle. İkinci bölüme gelince herhangi bir zaman zarfına rastlamıyoruz. Dolayısıyla bu cümleciğin içerisinde doğru cevapla ilgili, zamanla ilgili fazla bir ipucu yok. Belirleyici ifade sorunun ilk bölümündeki participle yapı, yani fiilimsi yapının edilgen çekilmesi gerekliliğidir. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. 8. soru bir zaman sorusu ve bu zaman sorularıyla ilgili yapılması gereken öncelikle herhangi bir zaman zarfının bu cümlede olup olmadığıdır. Baktığımızda since zaman zarfının bu soru kökünde olduğunu görürüz. Since bilindiği gibi yan cümlesi past simple tense, ana cümlesi present perfect, present perfect continuous tense gerektiren bir yapıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız ana cümlenin present perfect tense, E seçeneğinde var, C seçeneğinde var, ikisinden biri. Yan cümlenin ise, yani since'ten sonraki cümlenin past simple sadece E seçeneğinde var.
Bir yapı olarak çekildiği, bir fiil olarak çekildiği bir yapıyı bulmamız gerekiyor. Bu durumda E seçeneğinin doğru cevap olduğunu görebiliriz. Çünkü since'den sonra past simple tense, ana cümlemiz present perfect tense olmalıdır. And dolayısıyla Indonesia has taken some steps forward since the earthquake and tsunami that hit the country in October ifadesinden doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu görürüz. Burada tabi since'den sonraki cümlecikte bir sıfat yan cümleciği var esasen. Sıfat yan cümleciği ancak içerisinde October ifadesi de olması past simple tense gerektiriyor. Since cümleciğinden sonraki cümleciğin zamanı da past simple olması gerekiyor. Dolayısıyla bu da bir ipucu oluşturmuş. Devam ediyorum. 9. sorumuzda öncelikle zaman zarfı bakacağız. Ancak buradaki soruyu incelediğimizde bir sıralı cümle olduğunu görürüz. Sıralı cümle olduğunu nereden biliyoruz? So bağlacından. So bağlacından öncesi ile so bağlacından sonraki cümle zaman uyumu gerektirmez aslında. Çünkü fanboys grubu dediğimiz sıralı bağlaç zamansal olarak uyumlu olmak zorunda değiller. Bunu söyledikten sonra ilk cümleyi inceleyebiliriz. İlk cümlede geçen last week ifadesi ilk cümlenin past simple tense'te çekilmesi gerektiğini göstermektedir. Seçenekleri incelediğimizde past simple tense'te A seçeneği, C seçeneği ve D seçeneğini görebiliriz. Şimdi A ve C seçeneklerinde aktif çekilirken fiilimiz D seçeneğinde pasif çekilmiş, yani edilgen çekilmiş. İngilizce'de geçişli bir fiil, ateş etmek gibi bir fiil düşünün. Geçişli bir fiil. Bu fiil herhangi bir fiilin, geçişli fiilin sağında, sözdizimsel olarak sağ tarafında nesnesi yoksa edilgen çekilmelidir. Cümleyi incelediğimizde geçen hafta bir Türk otobüs konvoyuna Suriyeli birlikler tarafından ateş edildi gibi bir ifadenin, yani edildi, yani geçişli bir ifadeye ihtiyaç olduğunu görürüz. Bu durumda doğru cevabımız edilgen çekilmiş hali olan D seçeneği olmalıdır. İkinci bölüme gelince, ikinci bölümde the government all Turkish citizens to avoid traveling there gibi bir ifade var. Herhangi bir zaman zarfı yok. Herhangi bir zaman zarfı olmaması bir cümlede o cümlenin eylem tamamlanmış ve zamanı belirtilmemişse present perfect tense'te çekilmesini gerekli kılar ve bundan dolayı yani uyarı hala geçerliliğini koruyor. Geçmişte uyarı yapılmış ama hala geçerliliğini koruyor olduğu için present perfect tense, yani D seçeneğindeki has warned olmalıdır.
YDS sınavının 10-11. Soruları edat ya da edat öbekleri ifadesi daha uygun olacaktır. İki temel yaklaşımımız var. Birincisi bağıl edat dediğimiz belli kelimelerden sonra gelen edatları doğru tahmin etmek ya da bilmekle ilgilidir. İkincisi de edatlar iki kelimenin birbiriyle olan anlam ilişkisini kuran, kendi başına anlamları olmayan kelimeler oldukları için onların bir de diğer iki kelimeyle anlam ilişkisini nasıl kurduğunun incelenmesidir. 10. Soruda bağıl edatlı, yani bir başka kelimeye arkasından ya da önünden gelen bağlı belli bir edatın sorgulandığı görülecektir. Bu edat stick kelimesinden sonra gelen iki tane bildiğimiz edat var biliyorsunuz. Birincisi with, diğeri to. Bu soruda mesleklerine bağlı kalan anlamında, onlardan ayrılmayan anlamında stick'ten sonra with ilk bölümde. İkinci bölümde ise mix kelimesi. Mix kelimesinden sonra gelmesi gereken edat da with edatıdır. Dolayısıyla mixed with olmalıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği. Her iki edatında with olduğu D seçeneği doğru cevaptır.